Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 730. Madde başlık gerekçe Adalet Komisyonu raporu maddeyle ilgili yazılarımız TMK 730. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 730. maddesi şu şekildedir. Taşınmaz mülkiyetinin içeriği taşınmaz malikinin sorumluluğu. Madde 730 bir taşınmaz malikinin mülkiyet hakkını bu hakkın yasal kısıtlamalarına aykırı kullanması sonucunda zarar gören veya zarar tehlikesi ile karşılaşan kimse, durumun eski haline getirilmesini, tehlikenin ve uğradığı zararın giderilmesini dava edebilir. Hakim, yerel adete uygun ve kaçınılmaz taşkınlıklardan doğan zararların uygun bir bedelle denkleştirilmesine karar verebilir. Başlık. TMK 730. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 4. Kitap, Eşya Hukuku 1. Kısım, Mülkiyet 2. Bölüm, Taşınmaz Mülkiyeti 2. Ayırım, Taşınmaz Mülkiyetinin içeriği ve kısıtlamaları. Madde başlığı şu şekildedir. Taşınmaz mülkiyetinin içeriği taşınmaz malikinin sorumluluğu. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 730. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 656. maddesini karşılamaktadır. Kenar başlığıyla birlikte arılaştırılmak suretiyle yeniden kaleme alınmış ve maddeye yeni bir fıkra eklenmiştir. Eklenen yeni fıkrayla, iki koşulun bir arada bulunması halinde, taşınmaz malikinin taşkınlıklardan doğan sorumluluğunda çatışan yararların denkleştirilmesine olanak sağlanmıştır. Aranan koşullardan birincisi, taşınmaz malikinin sorumluluğuna yol açan taşkınlığın yerel adete uygun olması, ikincisi ise bu taşkınlığın kaçınılmaz olmasıdır. Böylece bu maddede mevcut olan bir boşluk fedakarlığın denkleştirilmesi ilkesi doğrultusunda doldurulmuştur. Kanunda böyle bir boşluğun bulunduğu hususu, İsviçre ve Almanya'da da hissedilmiştir. İsviçre Federal Mahkemesi'nin bu konuda aldığı boşluk doldurucu nitelikteki kararına karşın İsviçre Medeni Kanunu'nun 679. maddesinde de bu yönde bugüne kadar henüz bir değişiklik yapılmamıştır. Alman Federal Mahkemesi bu konuda maddede yer alan ifadelerden daha da ileri giderek, yerel adete uygun olmasa bile ülke ekonomisine hizmet ediyorsa, taşınmaz malikinin taşkınlıklara katlanma zorunluluğunu öngörmekte, buna karşılık bu taşkınlığın doğurduğu zararın uygun bir bedel ile denkleştirilmesini kabul etmektedir.
Adalet Komisyonu raporu. Tasarının 730. maddesinin 1. fıkrasında yer alan sonucu kelimesi sonucunda şeklinde düzeltilmiştir. Maddeyle ilgili yazılarımız üst kattan su sızması nedeniyle üst komşuya tazminat davası. Son düzenleme tarihi 10 Haziran 2021 13:54. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.